Arkadaşlar Rocket League videosu atsam lan kadar ne yapıyorsunuz lan? Atarsın ama.
Atayım canım, sen iste atayım ya.
Tamam.
Ben de Neden oğlum ya?
Serbest başlat.
Oğlum dereceli daha çok gaza geliyorum ben.
Oğlum rekabet böyle çok dalga yazdıysak rekabetçi girmeyelim. Oğlum dalga yazacağız diyorsun.
Dereceli daha çok zevke geliyorum.
Ömer çaktırmadan rek aç. Aynen Ömer derecesiz aç.
Tamam yo derecesiz attım. Yo derecesiz.
Aynen.
Kesinlikle derecesiz açtım.
Derecesiz Ömer. Köylü günün özü sözünü söyler misin?
Gün sözü. Arkadaşlar.
Hı.
Bu iş sen aşar, Hakan Kaşar.
<laughs> Ha.
Arkadaşlar bu arada Rocket League oynuyoruz. Biz mükemmel oynayan oyuncularız.
Tabii oğlum.
Ben Rocket League e-sporcusuyum bizzat.
Bizzat.
Arkadaşlar nitro nasıl kullanılıyordu lan bu arada, dur. İyi izleyin, topa çok iyi vuracağım.
Arkadaşlar bu arada tamamen dalgası oynuyoruz. İsterseniz bir de böyle ciddi maçımız da gelebilir yani. Ağlarsınız.
Yo, dalgasını oynamıyoruz Hakan abi profesyonel.
Arkadaşlar. Kanka şu an
<laughs> Bak yani dedim yani eğlencesi oynuyoruz.
şöyle
İşte bu herkese fake atarım böyle ağlarım.
<laughs> Hakan abi profesyonel. Ömer gel bakayım.
oğlum bak. Sen kimsin lan, gel buraya. Oç. Bunu koyacağım mı?
Hakan sen de o.
Amına koyayım. Allah Allah.
Vuracağımızı mı sandınız?
Oldu.
Asla bu kitabı kapağına göre yargılamayın.
Şöyle. Açtım köle ortadan. Yanlış kale.
Köle, köle, köle.
Siktir. Yanlış kale. Kanka yanlış kale açtık ya.
Burada şöyle bir şey yok. Ömer vuramadı.
Yo oğlum ne alakası var?
Bir dakika, köllük bir şey yok, görüyoruz.
Bak sana gelmiş vuramıyorsun.
Köllülük bir şey yok. Ramazandayız, hepinizin Ramazanı mübarek olsun. Oruç tutanların Allah orucunu kabul etsin, tutmayanlar kafir piç.
Ama bu arada yani zevk için tutmayanlardan hastalığımız varsa arkadaşlar aramızda görmeyiz.
Hı.
<laughs> Allah razı olsun.
Sen de o.
Tamam attım. Yalnız bir şey diyeyim mi? Bu golüm mükemmeldi az önce. Bak bak.
Yarrak gibi Ömer bu arada.
Bu golüm mükemmeldi bak.
<laughs> Ömer kör diyen filidir.
Ya dümdüz.
Mal mısınız?
<laughs>
Siktir ya.
Ömer. Puh.
Geliyorum.
Adam vurmasaydı güzel olurdu.
Yetişeceğim. Top bende.